Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam inşallah on birinci lemadan okuyacağız. on birinci lema Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle sünnet senesine ittiba etmek, onun ehemmiyetiyle alakalı. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'mine raufur rahim. Şu ayetin birinci makamı minhacı sünnet, ikinci makamı mirkat-ı sünnettir. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Bu iki ayet-i azimenin yüzer nüktesinden on bir nüktesi icmalen beyan edilecek. Birinci nükte, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, Men temesseke bi sünneti inde fesadu ümmeti felehu ecru miyeti şehit. Yani fesadı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse, sarılsa yüz şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Tabi bu ne kadar müjdeli bir hadis-i şerif değil mi? Ama bunda bir zaman var. Hangi zaman? Fesadı ümmetim zamanında. İnsanların yani birbirine düştüğü, haramların, günahların arttığı bir zamanda ki o da bizim bu zamanını tarif ediyor. Kim diyor bak benim sünnetime uysa yüz şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Biz biliyoruz ki şehitlik değil mi? Peygamberlikten sonra gelen ikinci makam yani. Ve Efendimizin sünnetine uymakta yüz şehit sevabı varmış. Ama ne zaman? Fesad-ı ümmet zamanında. Yani şu içinde bulunduğumuz zamanda. Neden? Çünkü haramlar, günahlar, her şey bak değil mi? Şehirde var. Her şeye ulaşım kolaylığı var. Ama ona rağmen bir insan ya sırf Allah rızası için, işte Efendimiz'e bağlılığından dolayı onun sünnetine uysa yüz şehit sevabı var diyor yani. Bu da işte bizim zamanın dehşetinden. E şimdi askerde adam nöbet tutuyor değil mi? Biz mesela İstanbul'dayız. Muhafız Birliği. E bizimki nöbet. Öbür adam şimdi Hakkari'de Yüksekova'da nöbet tutuyor. Şimdi onun nöbet sevabı bizimkisi herhalde aynı olmaz değil mi? Şimdi adam o her an ölebilir yani. Öyle bir ortamda nöbet tutuyor. İşte bu ahir zamanda böyle bir zaman işte yani. İnsanların böyle İslamiyet'i yaşamaktan geri durduğu bir zamanda diyorsun ki kardeşim ben tek başıma da olsam bu din değil mi? Allah'ın hak dini. Ben bu dini yaşayacağım. Zaten fark ediyoruz değil mi? Mesela işte yurt dışına gidince de mesela bu hissiyat oluyor. Yani ülke Budist zaten. Bırak yani Allah inancını, Hristiyan bile değil yani. Ama öyle bir ülkede diyorsun ya ben burada tek başıma da olsam ben bu namazı kılacağım arkadaş. Ben tek başıma ezan okuyacağım. İşte bu his, işte bu bağlılık demek ki insana yüz şehit sevabını kazandırıyormuş.
Evet, sünnet-i seniye ittiba mutlaka gayet kıymetdardır. Hususan bid'aların istilası zamanında, yani İslamiyet'in içine pek çok yanlışlar, hatalar karıştığı bir zamanda sünnet-i seniye ittiba etmek daha ziyade kıymetdardır. İşte herkesin geri durduğu işte yani. Hususan fesad-ı ümmet zamanında sünnet-i seniyenin küçük bir adabına müraat etmek ehemmiyetli bir takvayı ve kuvvetli bir imanı ihsas ediyor. Doğrudan doğruya sünnete ittiba etmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı hatıra getiriyor. O ihtardan o hatıra bir huzur-u ilahi hatırasına inkılap eder. Hatta en küçük bir muamelede yemek, içmek ve yatmak adabında sünnet-i seniyeyi müraat ettiği dakikada o adi muamele, o basit hareketi ve o fıtri amel sevaplı bir ibadet ve şer'i bir hareket oluyor. Şimdi bak, sünnetlerdeki güzellik buymuş. Ufak bir hareket ya. Biz her gün de mesela su içiyoruz, yemek yiyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz yani. Bunlar da sünnete uygun şekilde yapıldığı zaman direkt aklımıza ne geliyor? Ben niye bunu böyle yaptım? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle yapıyormuş. Bize de böyle yapmayı tavsiye etmiş. O harekette direkt Peygamberin aklımıza geliyor. Bak işte güzellik burada. Peki Efendimiz niye bize bunu bu şekilde tavsiye etmiş? Çünkü Cenab-ı Allah Efendimiz'den böyle istediği için. Bak ne oldu? Bu sefer o basit hareketi doğrudan doğruya sünnete ittiba etmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı hatıra getiriyor. Ondan da bir huzuru ne dedi? Huzuru ilahi hatırasına inkılap eder. Çünkü Cenab-ı Hak ondan onu istedi, o da bize tebliğ etti. Ne oldu? O basit hareket bir anda Cenab-ı Hakk'ı hatırımıza getirdi. Çünkü o basit hareketiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittibanı düşünüyor ve şeriatın bir edebi olduğunu tasavvur eder ve şeriat sahibi o olduğu hatırına gelir. Ve ondan şari hakiki olan Cenab-ı Hakk'a kalbi müteveccih olur, bir nevi huzur ve ibadet kazanır. Şimdi mesela gene günümüzde ne duyuyoruz? Ya artık her taraf hani attığın adım günah diyor değil mi? Mesela işte yani battı balık yan gider yani sen de ne kurtardın kertenkele dünyadan böyle. Böyle değil bak. Ufacık bir harekette bile bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Sünneti seniyesine hani riayet ettiğimiz zaman bak bize bu sevabı kazandırıyormuş. Düşünsene. E şimdi basit bir hareket sünnet olduğu için yüz şey sevabı kazandırırsa bundan bir farzları düşünsene yani. Sabah namazının farzı değil mi şimdi? Şimdi sabah namazı önemli bir namaz. Herkesin genelde uykuda olduğu bir vakitte alarmı kuruyorsun değil mi işte? Snooze yapıyorsun, erteliyorsun falan ama en son namaza kalkıyorsun. Genelde herkesin uyku hali, gaflet hali, pek kimsenin o saatte kalkmayacağı bir vakitte sonra Allah rızası için kalkıyorsun bak değil mi namaza?
E şimdi o zaman düşünsene, sünnette böyle sevap varsa e şu zamanda namaz kılmak ne kadar sevaplı? Hususen de böyle gençlik zamanında. E şimdi yaşımız yetmiş olsa değil mi? Yani var ya, yaş yetmiş, iş bitmiş. Ne yapacağız? Klasik yine camiye gidelim, gelelim. Arada siyaset muhabbeti, emekli maaşları değil mi? Konu bu zaten, başka bir şey yok ki artık değil mi? Ama işte gençte yapılan ibadet bu sefer ne oluyor? Çok daha kıymet kazanıyor. E hususen bir de böyle bir zamandaki ibadet ne kadar kıymetli işte yani. O zaman ne oluyor? Bizim her attığımız adım sevap olur bak değil mi? Yani öbür taraftan şeytanın nefsin var ya işte yani bu zamanda falan. Bu zamanda bir şey yok. İnsan aynı insan değil mi? İşte bu sıra binaen sünnet-i seniye ittibaı kendine adet eden adetini ibadete çevirir. Yani günlük o yaptığı işler bile ne oluyor? İbadet hükmüne geçiyor. Zaten değil mi? İki namaz arasındaki diyor bak mübah işler de güzel bir niyet ile ibadet sevabı kazandırır diyor. E sabah namazını kıldın, geldin dükkanı açtın şimdi. Ya oradaki o çalışman helal rızkın için o da ibadet. Ama şu demek değil, çalışmak da ibadet. Namazları kılamıyoruz abi. Niye? İşte müşteri var. Olsun ya da çalışmak ibadetmiş. Yani sen yüz elli senede çalışsan tamam mı? O yüz elli sene çalışma bir tane namazın yerine geçmez yani. Ben namaz kıldım ama bak yüz elli seneden beri çalışıyoruz yani. Değil. Zaten biz namazı kıldığımız zaman sen çalışmasan otursan bile ibadet. Yani o da sevap değil mi? Helal rızkın için çalışman, koşturman değil mi? İşte çoluk çocuğun için. Bu da sevap ama bu namazın, ibadetin yerine geçecek bir böyle bir denklem değil yani. Namaz apayrı. İşte bu sana binaen sünnet-i seniye ittibaı kendine adet eden adetini ibadete çevirir. Bütün ömrünü semeredar ve sevaptar yapabilir. Bak sadece namaz kıldığı zamanlar ya da oruç zamanlar değil diyor bak. Bütün ömrünü Bilal'cim. Her dakikan sevap yazılıyor düşünsene. Ama neyle bu? İşte güzel bir niyetle, sünnet seniye ittiba ile, namazları kılmakla böyle oluyor yani. Tabi bu mevzu bayağı uzun olduğu için biz bundan birkaç parça okuyacağız. Şimdi beşinci nükte. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ayet-i azimesi. İttiba-i sünnet ne kadar mühim ve lazım olduğunu pek kat'i bir surette ilan ediyor. Evet, şu ayet-i kerime kıyasat-ı mantıkiye içinde kıyas-ı istisnai kısmının en kuvvetli ve kat'i bir kıyasıdır. Şöyle ki, nasıl mantıkça kıyas-ı istisnai misal olarak deniliyor. Eğer güneş çıksa gündüz olacak. Müsbet netice için denilir. Güneş çıktı, öyleyse netice veriyor ki şimdi gündüzdür. Güneş varsa gündüz değil mi?
Menfi netice için deniliyor. Gündüz yok, öylesine netice veriyor ki güneş çıkmamış. Mantıkça bu müsbet ve menfi iki netice kat'idirler. Aynen böyle de. Şu ayet-i kerime der ki, eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. Ben Allah'a inanıyorum, ben Allah'ı seviyorum diyorsak o zaman ne olacakmış? Allah'ın da sevdiği zata Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edilecek. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah razı olduğu şekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da göstermiş. Diyor ki bak o benim Habibim değil mi? Çünkü niye? Cenab-ı Hakk'ı en iyi anlayan, en iyi ibadet eden, yaratılış gayesine en uygun hareket eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun tek başına imanı bütün şeye bedel. Yani bütün insanlar inançsız olsa, Efendimiz tek başına iman etse onun imanı daha kuvvetli, daha ağır basıyor yani. Cenab-ı Hak diyor ki bana inanıyorsanız o zaman diyor Habibullah'a ittiba edeceksiniz diyor. Eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. İttiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Muhabbetullah varsa netice verir ki Habibullah'ın sünnet-i seniyesine ittiba intac eder, netice verir. Evet, Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek. Bu cümle, tamam mı? Bizim aslında yani Türkiye'yi ve alem-i İslam'ı özetleyen tek bir cümle. Hep ne diyoruz biz? Hepimiz Allah'a inanıyoruz. Tamam, ateistler de var da hani yüzde doksan. İnanıyoruz diyoruz ama inandığımız gibi yaşamıyoruz. Hep sıkıntı bak burada yani. E şimdi Müslüman adam ama namaz kılmıyor. E şoför adam ama araba kullanmıyor işte. Telefoncu ama telefon satmıyor. Yani nasıl telefoncu? Öyle telefoncu işte. Değişik bir şey. Ya bu, bak biz Allah'a imanımız, Allah'a sevgimiz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. Bak nerede? Evet, Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek. Zaten öyle gözüküyor bak değil mi? İslamiyet değil mi? Ne yapıyor? Zahire bakıyor. Şimdi bizden namaz kılmamızı, ibadet yapmamızı Cenab-ı Allah istiyor, emrediyor. Ya şimdi bu demek değil ki biz işte namazı kıldık, tamam kesin kendini kurtardık. Oruç diyoruz kesin kurtuluruz. Arkadaş biz ibadetleri yaparken bile tamam mı? Yani kesin gözle bakamıyorsak, ibadet yapmazsak o zaman nasıl kurtulmayı ümit edeceğiz değil mi? Bak buradaki mana işte. Eğer Cenab-ı Hakk'a, evet nerede? Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek. Öyle gösteriyormuşuz yani biz ona inandığımızı, iman ettiğimizi. Ve itaat yolları içinde peki biz onu nasıl itaat edeceğiz? En makbulü ve en müstakimi ve en kısası bila şüphe, yani hiç şüphesiz Habibullah'ın, Efendimizin gösterdiği ve takip ettiği yoldur.
Namaz hadisesi bak değil mi? Dünyanın neresine gidersek gidelim. Değil mi? Şimdi gittik Suudi Arabistan'a değil mi? Umre için elhamdülillah. Bir değişiklik var mı Mustafa?
Yok, aynen.
Aynen ya. Kâmet geliyor. Aynı Türkiye'deki gibiymiş ya, kâmet geldi falan. Sonra hoca Allahu Ekber diyor. Aha, aynı bizdeki gibiymiş falan böyle. Sübhaneke içinden okuyor. Fatiha okuyor değil mi? Nizam-ı Sure okuyor. Rükû, secde. Rekatlar aynı. Okunan aynı. Allah Allah. Ben Japonya'ya gidiyorum. Japonya'da namaz aynı kılınıyor. Amerika, Amerika'da aynı kılınıyor. Ya işte İslamiyet'in güzelliği bu. Bak noktası değil mi Kur'an-ı Kerim'in değişmemiş. Okuyor bakayım, dinle bakayım nasıl okuyacak bu sureyi. Vay be, aynı benim bildiğim gibi okudu. Değil mi? Hafız diye bir müessese var. Bütün hafızlar aynı Kur'an'ı aynı şekilde ezberliyor. Hiç farklı olan var mı yani? Noktasına kadar bak değil mi? Harekesine yani. E ise E. Onu iyi okumuyor hiçbirisi. E şimdi bak bu neyi gösteriyor? İslamiyet'in de değil mi bize nasıl böyle doğru olarak geldiğini. İşte Peygamber Efendimizin bin dört yüz küsur sene önce kıldığı namaz aynı namaz işte. Bak. Biz ne yaptık? Diyelim az önce yatsı namazını kıldık. Bu da bir sünnet. Şimdi burada o mevzuları üstadımız anlatıyor. Yani şimdi bazı sünnetler var, tamam mı? Bunlar farz kısmına giriyor. Şimdi sen onu terk edersen olmaz diyor yani. Bak diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinin menbaı üçtür. Üç çeşittir. Akvali, söyledikleri yani kavli. Efali yani fiili, yaptıkları ve ahvalidir. Efendimizin hali. Bu üçü de ne olmuş? Sünnet sayılmış yani. Söyledikleri, yaptıkları ve yapın dedikleri yani diyelim. Bu üç kısım dahi üç kısımdır. Feraiz, farzlar, nevafil, nafileler ve adat-ı hasenesidir. Üç tarzda. Farz ve vacip kısmında ittiba mecburiyet var. Hani şimdi bazı sünnetlere hani icabında dikkat etmeyebiliyorsun, hani etmek lazım ama atladık diyelim onu. <clears throat> Ama bu farz kısmında mecburiyet var. Terkinde azap ve ikap vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı kılmış, biz de o namazı aynen onun da sünneti olarak ne yapacağız? Gene kılacağız bak yani. Biz ne yapıyoruz? Namaz kılmakla bir farz yapıyoruz. Aynı zamanda bir sünneti yerine getirmiş oluyoruz. Çünkü Peygamber namaz kıldı değil mi? Peygamberlikten sonra yani. Herkes ona ittiba mükelleftir. Nevafil kısmında yani nafile kısmında emri istihbabı ile yine ehli iman mükelleftir. Fakat terkinde azap ve ikap yoktur. Hani bazı hani dedik ya su içmek, yemek yemek, oturup kalkmak mesela işte. Her seferinde buna dikkat edemezsen Günah yok. Ama yaparsan sevabı var. Yine mesela günümüzdeki bir arıza mesela. Bunu diyor ki bak Peygamberimiz basit bir alışverişte mesela icap ve kabul diyor. Arkadaş ben sana bunu iki bin liraya sattım. Muhammed diyor ki Göksel ben de sana bunu iki bin liraya aldım. Sattım, aldım. İşte bu kabul ve icap. Sorun değil Muhammed, hallederiz diyorum, tamam mı? <laughs> Alıyor şimdi telefonu. Dolar bir çıkıyor. Muhammed telefonu iki bin iki yüz de işte onu öderken nasıl iki bin iki yüz abi ya? İşte iki bin falan hani ilk konuştuğumuzda iki bin rakamlardı ama <laughs> dolar değil mi işte yani durmuyor yerinde. Şimdi adını koymuyorsun ya bunun. Sonra ya işte iki bin, iki bin iki yüz dedi işte bak. Hep bu tarz arızalar yaşanıyor bak, değil mi? Al ver hallederiz diyor. Sonra ödeme zamanı geliyor. Böyle kesin bir ufak bir aksama, ufak bir şeylik oluyor. E tamam samimisin gene sorun değil. Kendi aranda bunu şey yaparsın ama yabancı müşteri değil mi şimdi? Dükkana geliyor. Abi ben sana bu kılıfı yirmi liraya sattım. Bunu bak demek bile tamam mı? Sünnetmiş yani. Adam tamam yirmi aldım diyor. Tamam mı? Basit bir şey gözüküyor ama ne oluyor? Bir teyitleşme oluyor bak değil mi? Yani al hallederiz kısmı. Sonradan da böyle farklı fiyat çıkması ne oluyor? Hemen bir anda şeyi bozuyor. Ya hadi orada öyle söyledi, oraya gittik, fiyat değişti diyor mesela yani. Hep değil mi? Günümüz ticaretinde olan şeyler bunlar yani. Hep sıkıntı ne? Oradan işte arıza çıkıyor. Yani nafile kısmı dedi. Fiilinde ve ittibaında azim sevaplar var. Tağyir ve tebdil bid'a ve dalalettir ve büyük hatadır. Şuradan bir daha alalım bak. Evet, Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek ve itaat yolları içinde en makbulü ve en müstakimi ve en kısası bila şüphe Habibullah'ın gösterdiği ve takip ettiği yoldur. Evet, bu kainatı bu derece inamat ile dolduran Zat-ı Kerim-i Zülcemal, zişurlardan o nimetlere karşı şükür istemesi zaruri ve bedihidir. Cenab-ı Hak bu nimetlere mukabil bizden şükür istiyor. Bu açık. Hem bu kainatı bu kadar mucizat sanatla tezyin eden o Zat-ı Hakim-i Zülcelal, elbette bilbedahe zişurlar içinde en mümtaz birisini kendine muhatap ve tercüman ve ibadına mübelli ve imam yapacaktır. Hani Cenab-ı Hak insanlık diye mesela yaratıyor, bu dünyaya gönderiyor. Ve bu insanlar içerisinde de bir tanesini ne yapacak ki en sevdiğini o insanlara imam yapacak. Bak ne diyor? Kendine muhatap, tercüman ve ibadına mübelli, kullarına tebliğ edici. En mümtaz birisini, en seçkin birisini İmam yapacaktır. Hem bu kainatı had ve hesaba gelmez tecelliyat-ı cemal ve kemalatına mazhar eden o zat-ı cemil-i zülkemal elbette bilbedahe sevdiği ve izharını istediği cemal ve kemal ve esma ve sanatının en cami ve en mükemmel mikyas ve medar olan bir zata herhalde en ekmel, en mükemmel bir vaziyeti ubudiyeti verecek. Ve onun vaziyetini sairlerine numune-i imtisal edip herkesi onun ittibana sevk edecek. Ta ki o güzel vaziyeti başkalarında da görülsün. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında bunu göstermiş. Cenab-ı Hak diyor ki işte o zaman beni seviyorsanız, bana imanınız varsa ondan onun gibi olun diyor bak. Bu ayet bunu emrediyor. Cenab-ı Hak o kendi sevdiği güzel hali peygamberimizde olanı istiyor ki bak başkalarında da gözüksün yani ümmetinde, bizlerde. Onun vaziyetini sairlere numune-i imtisal edip herkesi onun ittibana sevk edecek. Ta ki o güzel vaziyeti başkalarında da görünsün. Evet, muhabbetullah, Allah sevgisi, sünnet-i seniyenin ittibaını istilzam edip intac ediyor, netice veriyor. Ne mutlu o kimseye ki sünnet-i seniye ittibaından hissesi ziyade ola. Biz ne kadar bunu demek hassas olup riayet edersek o kadar bizim bundan manevi karımız çok oluyormuş. Veil o kimseye ki, yazıklar olsun o kimseye ki sünnet-i seniye takdir etmeyip bid'alara giriyor. Değil mi? Yalan yanlış saçma işlere giriyor yani. Buradan da bir parça okuyup sonra inşallah dersimizi bitireceğiz. onuncu nükte Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ayetinde icazlı bir icaz vardır. Yani böyle bir mucize yönü var ayetin. Çünkü çok cümleler bu üç cümlenin içinde derc edilmiştir. Şöyle ki şu ayet diyor ki Allah'a Celle Celaluhu imanınız varsa elbette Allah'ı seveceksiniz. Madem Allah'ı seversiniz, Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız. Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Ben çok seviyorum Peygamberimizi. Ne yapacağım? O zaman hayatımı değil mi? Onun yaşadığı gibi yaşamaya çalışacağım yani. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Ha, ne de bak, ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Ne vakit ona ittiba etseniz Allah da sizi sevecek. Zaten siz Allah'ı seversiniz ta ki Allah da sizi sevsin. İşte bütün bu cümleler şu ayetin yalnız mücmel ve kısa bir mealidir. Demek oluyor ki insan için en mühim âli maksat. Yani benim ulaşabileceğim, insanın ulaşabileceği en yüksek böyle hedef Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine mazhar olmasıdır. Biz hayatımız boyunca değil mi? Bunu bak derslerde söylüyoruz. Cenab-ı Hak bizim bir halimizden razı olsa, tamam mı? Ebediyen kurtuluyoruz. Çok acayip değil mi bak? Ne dedi? Maksat Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine mazhar olmasıdır. Yani onu yakalamaya çalışmak. Cenab-ı Hak beni seviyor mu? Sevmiyor mu değil mi? Allah bizden, bizlerden hepimizden razı oldu mu? Olmadı mı? İşte bak. Bu insan için o razı olsa işte bizim ulaşabileceğimiz en yüksek makam, maksat buymuş. O yüzden de bak biz ne diyoruz? Mesela bir iş yapıyoruz. Ya bir Allah razı olsun. Hani Allah rızası için bir iş yapıyorum falan bak değil mi? Bu yerden bir çöp kaldırmak bile olsa Allah rızası için yapıyorsun ya bunu hani. Bak Allah ondan razı olsa bak ebediyen kurtuluyorsun. İşte bazı mesela böyle anlatılan hikaye tarzı kıssalar vardı, tamam mı? Biraz böyle yanlış milleti sevk etmek için aslında onlar. İşte falanca işte şöyle günahkar, böyle günahkar, böyle mazotçuymuş. E bir gün köpeğe su vermiş, kurtulmuş falan. Şimdi bak bu olabilir. Tamam mı? Cenab-ı Hak onun halinden razı olur. Ama bu demek değildi ki onları hep beraber bırakıyoruz arkadaşlar namazı, abdesti, orucu. E nerede köpek onu sulayalım. Hadi köpekleri sulayalım, cennete girelim. Bak değil mi? Şimdi bu ne? Bunları birbirine karıştırmayacağız biz değil mi? Ama biz baksak ki ahirette Cenab-ı Hak bizim bir sabah namazımızdan, bizim bir derse gelmemizden razı olsa değil mi? Bugün işte on iki Kasım iki bin on beş. Cenab-ı Allah şu andan razı olsa değil mi? Tamam ya, o gün derse kim geldi? İkisinde geldi uzun bir aradan sonra. Tamam onu da aldık listeye dese değil mi? Ya, Allah'ın rızası nerede olduğunu bilmiyoruz bak değil mi? Bu bir namaz olur. Bir abdest olur. Bir oruç olur değil mi? Bir umremiz, haccımız olur. Ya da Allah rızasına yapılan en ufak bir iş olur. Diyor ki bak o işin küçüğüne büyüğüne, kıymetli kıymetsizine bakılmaz diyor Üstad. Rıza ilahi yolunda zerre, tamam mı? Zerre demek atom demek işte. Allah rızası için yapılan en ufak bir iş diyor ki yıldız gibi olur diyor. İşte onun kıymeti veren ne? İhlas. Kardeşim ben bu işi Allah rızası için yaptım. Ne kadar yaptın? Ha, şu kadarcık bir şey yaptın. Ama işte onu bilemiyorsun bak yani. Var ya işte kıssalarda işte falanca padişah cami yaptırıyormuş. Bir fakir de bir tuğla demiş, benim de nasip olsun vermiş. Yani Allah onun o şeyinden razı olmuş. Yani bunlar anlatılıyor. Niçin? İşte biz demek ki işin o kısmına bakacağız yani. Cenab-ı Allah'ın bizi değil mi? Sevmesi, razı olması. Demek oluyor ki insan için en mühim âli maksat Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine mazhar olmasıdır. Bu ayetin nasıyla, ifadesiyle gösteriyor ki o matlab-ı âlâ'nın yolu, o yüksek hani talep ettiğimiz şeye ulaşmanın yolu Habibullah'a ittibadır. Ya ticarette olmuyor mu adam ya ne iş yapsak da yani böyle değil mi zengin olsak falan. Adam bin bir türlü yol deniyor değil mi? Kitaplar okuyor, seminerler, kurslar, murslar hani bir şey yapacak zengin olacak. Her türlü yol deniyor değil mi? Ya şimdi de ebedi, sonsuz zenginlik bak değil mi?
O da neymiş? Habibullah'a ittibadır. Ve sünnet-i seniyesine iktidadır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala camil mekarimil ahlaki ve masarı sırrı ve inneke le ala hulukin azim. Ellezi kâle men temesseke bi sünneti inde fesadu ümmeti felehu ecru miyeti şehid ve kâle elhamdülillahillezî hedâna lihaza ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallâhu lekad câet rusulü rabbina bil hakkı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.